İyi, kötü, doğru, yanlış bunlara garip bir yönden yaklaşmaya çalışan yeni bir anime izledim ve bu Babylon. Aslında bayağıdır karşıma kadın karakteri yüzünden editleri çıkan bir yapımdı ve merakımı oldukça cezbetmişti çünkü internetteki insanların söylediğine göre bu kadın karakter gelmiş geçmiş en manipülatif karakterdi. İnsanlar yorumlarda öyle şeyler söylüyordu ki Light, Lelouch, Yuichi, Johan kim olursa bu karakterin yanına bile yaklaşamazdı. Ve ben de diyerek seriye giriş yaptım.
Hemen izlemeliyim.
Hikayemiz Zen isimli bir dedektifin tüketiciyi kandıran bir ilaç şirketine baskın yapmasıyla başlıyor. Her şey düzgün ilerlerken yeni buldukları bir delil onları intihar etmiş bir doktoru araştırmaya, oradan da siyasetteki insanların bile iğrenç işlere bulaşmış olmalarına kadar derin bir araştırmaya iter. İnşaat Federasyonu Başkanı'nın resmen fuhuş yaptığını gören iki dedektifimiz kadını ikna edip onlara karşı tanıklık etmesini sağlamak istemektedir. Dedektif yardımcısı Fumio kadının peşinden gider ve Zen de görevin detayları hakkında bilgi aldıktan sonra Fumio'dan son durum hakkında haber bekler. Mesaj gelir. Mesajı okurken dedektifimiz istemsiz bir karamsarlıkla dolar ve hemen Fumio'nun bulunduğu konuma doğru gider. Kapıyı yavaşça açar ve... Yardımcı dedektifimiz intihar etmiş. Evet, sizin de tahmin etmiş olduğunuz gibi bunu manipülasyon kraliçesi denilen Ai Magase yaptı. E peki bunu nasıl yaptı, daha kadını bile görmedik diyorsanız aslında hem doktorun intihar etmesini sağlayan hem de federasyon başkanının buluştuğu kadın aynı kişi, yani Magase bir kılık değiştirme ustası. Peki kim bu Ai Magase? Animenin de açıkça sunduğu gibi kendisinin Babil fahişesini sembolize ettiğini görüyoruz. Babil fahişesi Hristiyanlıkta deccal ve canavar bir kadın figürü, aynı zamanda iğrençliklerin anası olarak da geçiyor. Animede Magase ve Zen arasında her ne kadar dedektif ve suçlu ilişkisi olsa da çok bariz bir Batman ve Joker yansıtması da mevcut. Zen inandığı adalete son derece bağlı birisi. Herifin e, ismi bile iyi ve doğru anlamına geliyor. Diğer yandan Magase tam bir kaos karakteri. Aralarındaki dinamik bana kendi kurallarına sonuna kadar bağlı olan ve adaletin sürekli peşinden giden Batman ile ona kafayı takmış ve onu bozmak isteyen Joker'i anımsattı. Tabi her ne kadar benzetmiş olsam da bu yapımda Joker'den farklı olarak Magase'nin bir amacı var. Dünyaya intihar yasasını kabul ettirmek. Kısacası intihar etmenin yasal olmasını arka plandan siyasetteki önemli kişilikleri yöneterek yapmaya çalışıyor. Ama nedenini bilmiyoruz. Aslında bu seride neden ve nasıl sorusunu tek sorduğumuz yer burası değil. Doğruyu söylemek gerekirse ilk insanlar bu karakteri anlattığında biraz abarttıklarını düşünmüştüm. Ama hayır, abartmamışlar. Magase sadece saniyelik olarak bir kişinin kulağına fısıldayarak bile birisinin kendisini öldürmesini sağlayabiliyor. Ki insanların karıştırdığı gibi bu bir manipülasyon değil, resmen süper güç oluyor. Ve anime bunun nasıl bir yetenek olduğunu veya neler yapabileceğini açıklamıyor. Tek bildiğimiz Magase bunu ortaokuldan beri yapabiliyor ve bu yetenek inanılmaz O P. Yazar Magase'yi insanlar bir şey anlamasın diye tasarlamış, orası kesin. Öte yandan animenin kendi hikayesinde de bazı problemler var. on iki bölümlük bu seride sekizinci bölüme kadar öyle ya da böyle oldukça eğlendim. Fakat sekizinci bölüm ile birlikte anime hem kendi temposunu hem de ilerleyiş biçimini değiştiriyor. Gizem, dedektiflik temasından çıkıp daha sorgulayıcı bir yola sapıyoruz ama bu seriye pek yakışmamış. Özellikle son iki bölümde ciddi bir iyi ve kötü sorgulaması var fakat bu felsefik yaklaşım yapım için pek iyi olmamış. Felsefeye oldukça meraklı birisi olarak diyorum, hem yanlış hem de gereksiz bir bakış açısı sunmuşlar.
Kısacası boş yapmışlar. Ama bu videonun konusu animeden çok Magase. Evet, kendisi gerçekten iyi bir villain karakter ama iyi yazılmış bir karakter maalesef değil. Baştan sona dedektifimizle olan kimyası oldukça sürükleyici. İzlerken hem merak ediyorsunuz hem de geriliyorsunuz. Ama karakterin modern, sıradan bir dünyada bu şekilde doğaüstü bir yeteneğinin olması ve bunun hakkında hiçbir şey bilmememiz bu karakteri sadece öcü yapıyor. Yeteneği hakkında bir şey bilmiyoruz, amacı hakkında bir şey bilmiyoruz, ne sever, ne sevmez, ne yer, ne içer. Kısacası Magase'nin kim olduğunu bilmiyoruz. Yalan söylemeyeceğim, hakkında hiçbir şey bilmememiz karakteri belirli bir kısma kadar daha korkutucu yapsa da o hissiyatın etkisi oldukça kısa sürüyor. Kendisinin deli bir karakter olması yaptığı eylemlerin belirsizliği bir yere kadar götürüyor ama maalesef tek sıkıntı soruların havada kalması değil. Gerçekten başarılı villain karakterlerin arkasında sadece sahip oldukları güç veya yetenekler yoktur. O karakterlerin yaptıkları eylemler, diğer karakterlerle etkileşimleri veya hikaye katkıları iyidir. Magase görevini finale kadar aslında ciddi bir süre başarıyla yapıyor. Hatta finalde bile yapıyor. Ama animenin tempo değiştirdiği kısımda aslında yazar resmen kendi ayağına sıkmış. Bu tempo değişimi dedektif Zen ile olan bağımızı olumlu etkilese de Magase'nin hikayeden uzaklaştırılmasını ve onun insandan çok bahsettiğim gibi bir öcü olarak görülmesini sağlamış. Ve böyle bir karakterde bunun bir anime olmasına rağmen fazla gerçek dışı hissedilmesini sağlamış. Ha ben onu pek takmam, bana çok güçlü deli bir kötü karakter versin diyorsanız tam sizlik bir yapım, ona şüphem yok. Bu bahsettiğim olumsuz yorumlara rağmen seri en azından ilk sekiz bölümüyle beni az çok kendine çekmeyi başardı. Ve yorumlarını okuduğum kadarıyla kimsenin beğenmemiş olduğu finali ben oldukça beğendim, onu da söyleyeyim. Günün sonunda Magase iyi villainlar kısmına girebilse de efsanelerin arasına koyabilecek kadar iyi bir karakter değil. Animeyi izlediyseniz veya en azından izlemeyi düşünüyorsanız yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz, bay bay.